Ne yapacağız bu böyle? Satış yok. Gider çok. Mazot pahalı. Gübre olmuş falan pahalı. Ne olacak halimiz? Yani biz satmayınca, kazanmayınca ne olacak bu milletin hali? Yani bir çözüm arıyoruz yani. Yükseldi. Yansıtamıyorsun. Milletin alım gücü yok zaten. Yansıtsak ne edeceğiz? Adam alıyor iki yüz elli gram. Yarım kilo alan iki yüz elli gram alıyor. Bir kilo alan yarım kilodan olsun varsın diyor. beş lira olsun, üç lira olsun. yüz lira gübre olmuş, dört yüz lira. Bu ne? Yazık değil mi bize? Ben şimdi tarlayı ekeceğim diyorum. Patatesi ekem diyorum. Ama ekemiyorum. Maliyet yüksek. Tohumum evde bekliyor. İyi kötü iyi kötü. Bir buçuk iki aydır milletin alım gücü hemen yok. Bugün mesela adam sebze alıyordu satmak için toptancı. Mesela. Ama alamıyorum diyor çocuk. Alsam diyor kime satacağım diyor. Hadi bizim kendimizin iyi kötü ürettiğimiz var. Patlıcan dizisi kendim, bal, pırasa kendim, o kendim, ço çoğu sebze kendim. Mi? Parasını da yetiştiriyorum, kerevizini de yetiştiriyorum. Ama şu anda bundan sonra onu da yapamayacağım abla. Gübre pahalı. Mazot olmuş falan bana. Ben git gel yenciye git gel yol parası, mazot parası olacak. Ne yapacağız biz şaşırdık. Yani anlat, anlayamıyorum yani ne olacak, ne yapacak. Biz de bir yani ne olacağını şaşırdık yani. Son şu iki aydır çok sarsıldık. Maliyet arttı ama satış yok. Ne oluyor? Yani benim malım elimde kaldı mı? Bu eriyen çürüyen şey. Ne oluyor? Ben bir tükeniyorum. Eşim işte emekli oldu olalı yapıyoruz yani. Kaç yılından beri? on beş yıldır yapıyoruz. Bu derece bu kadar yaşamadık biz. Şu dört beş sene içinden beri yani bu kadar yaşamadık. Ama çok yaşa şimdi şu iki aydır hemen bittik. Mazot paramı çıkaramıyorum. İnanır mısın? Gidip gelme yol parasını çıkaramıyorum. E bırakacağız abla. Ben kazanamadıktan sonra ekmişim anlamı yok ki. Hiç olmazsa yiyeceğimi ekerim. Çekilirim bir kenara otururum. Böyle yani yürümez.
Onlar da tedbirli. Onlar da tekme diyor. Yani bu, bu diyor geçen hafta böyle yatıyoruz kalkıyoruz zam diyorlar. Yatıyoruz kalkıyoruz. Bizim yapacak bir şeyimiz yok zaten.
Çünkü tepki çekecek.
Yani marketler gibi, yani büyük marketler gibi alıp gelip de akşamda sabaha kadar üstüne zam yapıştıramıyoruz biz. Ne oluyor? Cebimizden gidiyor. Cebimizden gidince de ne yapıyoruz biz? Eriyoruz. Yavaş yavaş da tam eridi. Yavaş yavaş kalmadı. Evveli yavaş yavaş eriyordu. Şimdi tam eridi. Şu anda her şey pahalı. Üstünde, bin kat üstünde. Hepsi aynı eridi yani. Ya bunu biz bir ay önce de beş liraya sattık. Ama bir ay önceki bu kadar gübresi, mazotun bu kadar zam yoktu.
Şu anda da beş lira.
Kurtarıyorduk. Ama şimdi ben şunu anlayayım beş lira. Ama kurtaramıyorum. Koyamadım. Koysam kime satam işte? Ispanak yedi lira.
Evet.
Koyamıyoruz. sekiz lira on lira satmam ama koyamıyorum. Havuç beş lira. Lahana on lira satıyorduk. yedi lira sekiz lira. Kereviz aynı beş lira altı lira öyle. Ama koyamıyorsun işte. sekiz lira on lira olacak ki kurtarsın. Olmuyor sen zamanla. Bu da hadi kuru bir şey değil ki. Bunu seneyi de satar. Ama bunu olmuyor bu. Eriyen çürüyen şey. Yani bu kadar böyle.